Almanya'da Alman olmayanlara konut kiralamada ciddi bir ırkçılık yaşandığı açıklandı. Köln Caritas Entegrasyon Temsilcileri Başkanı Angioni, yabancı isimlerin özellikle özel kişilerden ev kiralamasının neredeyse imkansız olduğunu bildirdi. Yerel medyaya açıklamalarda bulunan Angioni, bizzat kendilerinin hem yabancı isimle hem de Alman ismiyle ev araması denemesi yaptıklarını, Alman olmayan isimlerin herhangi bir konuşmaya izin vermeden konutun kiraya verildiği bilgisi verilerek kapatıldığını söyledi. Maalesef çok klişe gelse de gerçek bu diyen Köln Caritas Entegrasyon Temsilcileri Başkanı, Alman olmayan bir isimle arandığında kiraya verildiği söylenen konut için Almanca bir isimle yeniden aramaları sonrasında evi görmek için randevu yaptıklarını bildirdi. Konut kiralama piyasasında ırkçılığın artık sıradanlaştığına dikkat çeken Angioni, ev sahiplerinin Alman olmayanları Köln'ün yabancıların çoğunlukla oturduğu Kalk semtine yönlendirdiğini ifade etti. Özel ev sahipleri genellikle "İyisi mi siz Kalk'ta bir daire baksanız iyi olur, ortak yönleriniz olan insanları orada bulacaksınız" dediklerini hatırlatan Angioni, bu durumun kabul edilemez olduğunu açıkladı.